Evet arkadaşlar, ikinci dersimizde soru çözümüne devam ediyoruz. Birinci ünitemizin son konusunu görmüştük. Mustafa Kemal'in kişilik özellikleriydi. Şimdi ünite değerlendirme testimizde devam ediyoruz. Evet, ben okuyorum. Tekrardan yine sorularımızı birlikte yapalım arkadaşlar. Bu durumun ortaya çıkmasında aşağıdaki olaylardan hangisinin doğrudan etkili olduğu savunulabilir demiş. Şimdi Osmanlı Devleti'nde uygulanan hoşgörüye dayalı millet sistemi, Müslüman olmayan topluluklara kendi kültürlerini, kültürel kimliklerini koruma imkanı veriyor. Bu imkan aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin ortak bir kültür etrafında tek bir toplum halinde bütünleşmesini önlemişti. Bu durum Müslüman olmayan topluluklarda bağımsızlık hareketlerini ortaya çıkardı ve devleti parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya bıraktı. Bunun ortaya çıkmasında hangisi etkili olmuştur? Yani burada aslında bize bu isyanlardan bahsediyor. Yani bu azınlık isyanlarından bahsediyor. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir demek istiyor bize. Siz de bakın bakalım. Evet, Aybars. Evet Aybars.
Hocam Ceyhan değil mi? Fransız İhtilalinin etkisiyle.
Evet, bakıyorum ben de.
Ben bir
İlk şu şıkları eleyerek gideyim. Sanayi İnkılabı'nın ortaya çıkardığı devletler arası sömürge yarışı. Sömürge yarışı ekonomik bir durum sanayi inkılabı ama bize burada isyanlardan bahsediyor. Yani oradaki toplulukların bağımsızlık hareketlerinden bahsediyor. Evet, bu değil. Kanuni esasi hükümleri doğrultusunda Mebusan Meclisi'nin açılması. Yani Mebusan Meclisi halkın yönetimiydi. Yani bunun açıldığı için bağımsızlık hareketleri başlamıyor. Fransız İhtilali'nin etkisiyle yayılan milliyetçilik fikri. İşte burada bağımsızlık hareketini çıkartan olay bu. Yani Fransız İhtilali milliyetçilik akımını çıkarmıştı ve her millete bağımsız bir devlet verme hakkıydı bu. Bu yüzden bakıyoruz. Evet, C şıkkımız doğru cevap. Tebrikler. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal'in değişik şehirlerde yaptığı bu çalışmalar ortak olarak onun hangi özelliğini etkilemiştir demiş. Şimdi Selanik'i vermiş, Manastır'ı vermiş, Sofya'yı vermiş. Selanik'te zengin kültürel birikiminden istifade etti. Manastır'da eserlerini okuduğu Türk ve yabancı yazarlar sayesinde ufku genişledi. Sofya'da şehrin sosyal hayatını gözlemleyerek Bulgarcasını geliştirdi.
Danslı, müzikli toplantılara ve ilk kez bir opera gösterisine katıldı. Burada yaptıkları arkadaşlar onun hangi özelliğini etkilemiştir diyor. Sizler de bakın bakalım şıklara. Evet İbrahim.
Geliyor değil mi şu an? Ha. Hocam fikir düşünce yapısının geliştiğiyle ilgili yani Bolu diyorum.
Bolu diyorsun. Evet burada kültürünü geliştirmiş. Burada işte yazarları okuduğu için ufku genişlemiş. Evet burada gördüğümüz üç olayda fikir ve düşünce yapısını etkilemiştir.
Hocam
Bakıyorum.
aslında Denizli'de olmaz mı? Ha, bilimsel
Bilimsel bir anlayış. Yani bilimsel derken hani yani burada daha çok onun düşünce dünyasını etkiliyor. Bilimsel bir anlayış derken hani burada yani mesela hangisi olabilir ki? Onunla ilgili bir durum burada söz konusu değil. Yani mesela bir operaya gitmesi, bir müzikli toplantıya katılması, kitapları okuması onun kültürünü artırıyor, bilgisini artırıyor. Bilimsel derken oradaki durum farklı.
anladım.
Devam ediyoruz. Metinde vurgulanan bu durumun Mustafa Kemal'e öncelikle etkisi hangisi olabilir demiş bize. Selanik şehrinde Türklerle birlikte Rum, Bulgar, Sırp, Yahudi, Ermeni gibi milletler yaşamaktaydı. Bu milletler Osmanlı toprakları üzerinde çıkarları olan emperyalist devletlerin yani sömürgeci devletlerin kışkırtmaları ile isyan edip bağımsızlık çabası içerisine girmişlerdi. Mustafa Kemal'e bu durumun öncelikle etkisi hangisi olabilir? Yani bu milletlerin çıkardıkları bağımsızlık çabaları Mustafa Kemal'i nasıl etkilemiştir? Bundan bahsediyor bize. Ne olabilir? Yasin mi? Evet Yasin.
Hocam ben geldim dedim.
Ha, geldin sen. Cevapla bakalım. Bence bunu yaparsın sen.
Selanik şehrinde Türklerle birlikte Rum, Bulgar, Sırp, Yahudi ve Ermeni gibi milletler yaşamaktaydı. Bu milletler Osmanlı toprakları üzerinde çıkarları olan emperyalist devletler ve kışkırtmalar ile isyan edip bağımsızlık çabası içine girmişlerdi. Metinde vurgulanan bu durum Mustafa Kemal'in öncelikle etkisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Milliyetçi olmak. B. Askeri deneyimi elde etme. C. İdari tecrübe kazanma. D. Edebiyat ilgi duyma.
Şimdi buradaki milletlerin efendim
Adana hocam. Adana.
Adana diyor. Bakalım Yasin.
Evet, bravo Yasin. Tebrikler. Milliyetçi olma özelliğini.
Değil hocam.
Evet, tebrik ederiz. Devam edelim.
Kapatıyorum mikrofonumu.
Tamamdır. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Burada ne soruyor? Mustafa Kemal'in aydın bir subay olarak tanınmasında hangileri etkili olmuştur demiş. Mustafa Kemal öğrencilik yıllarından itibaren çevresindeki insanlar tarafından aydın bir subay olarak tanınmış. Bunda şunlardan hangileri etkili olmuştur diyor. Yeni fikir ve düşünceler karşısında kendini geliştirmesi, Türk ve yabancı yazarların eserlerini okuması, dünyadaki gelişmeleri yakından izlemesi. Evet, parmak kaldıranlar var. Bakıyorum. Evet Barkın.
Hocam Denizli.
Denizli diyor. Her üçü de burada olabilir diyor. Evet, bakıyoruz. Doğru cevap. Evet, aydın bir subay olmasında bu üç özellik de etkili. Tebrik ederiz. Devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde yaşanan bu gelişmeler hangisinin etkisi daha çoktur demiş bize. Mustafa Kemal'in doğduğu yıllarda Osmanlı Devleti bağımsızlık isyanlarını önlemek, topraklarını korumak, dağılmanın önüne geçmek için uğraşıyordu. Osmanlı Devleti'nde yaşanan bu gelişmeler hangisinin etkisi daha çoktur? Yani Avrupa'da ortaya çıkan bir düşünce Osmanlı'da bağımsızlık isyanlarını çıkarmıştı. Bundan dolayı. Evet Ahmet.
Hocam milliyetçilik akımının olması.
Geliyor. Milliyetçilik akımının etki olması bundan dolayı diyor topraklarını korumaya çalışıyor, isyanları önlemeye çalışıyor. Bakalım. Evet Ahmet, tebrik ederiz. Altıncı sorumuz. Yukarıdaki fikir akımlarının bu fikirleri ortaya atmasında hangisinin bir etkisi yoktur demiş bize. Osmanlıcılık, Türkçülük, İslamcılık, Batıcılık vermiş. Ülkede yaşanan milletleri Osmanlı milleti olarak denk hale getirmelidir. Osmanlıcılığı açıklamış. Türkçülük, devletin milli duygularla yönetilmesi ve Türklerin bir arada olmasını gerektirir. İslamcılık, sorunun çözümü için Müslümanların birlik içinde olması gereklidir demiş. Batıcılık, devletin en büyük sorunu Avrupa'yı yakından takip etmemesidir demiş. Bu fikirleri ortaya atmasında hangisinin etkisi yoktur demiş bize. Yani bu fikirler neden ortaya atıldı? Bunların arasında hangisi yok diyor.
Evet. Bakıyor musunuz? Evet Arda. Geliyorum. Heh, pardon. Evet.
Hocam Denizli bence.
Denizli diyor. Bakalım. Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik düşüncesi. Evet, zaten bunların dördünün de ortaya çıkması bu milliyetçilik düşüncesinin etkilerini engellemek.
Var.
Tamam. Burası tamam. Azınlıklara devlete karşı isyan etmeleri. Bu azınlıklar milliyetçilikten dolayı isyan etmiyorlar mı? Evet, ondan dolayı isyan ediyorlar. Onlar için yani aslında bununla bu aynı şey.
Hmm.
Benzer şeyler. Bu milliyetçilik düşüncesinden dolayı azınlıklar isyan ediyor.
O zaman
Hani bu ikisi değil. Heh. Milli egemenlik halkın yönetimi demek. Yani bu dördü de halkın yönetime geçmesini mi istiyor? Yoksa Osmanlı'nın parçalanmasını, dağılmasını mı önlemek istiyor?
ha, ben şeyi anladım. Osmanlı dağılmaktan kurtarmak için bunlar açıldı diye anladım.
Ha, bu dördü evet dağılmaktan kurtarmak. Evet. Osmanlı.
Ama burada onu mu anlatmıyor?
Bu dördü de milliyetçilik isyanları sonucunda Osmanlı dağılmasın diye ortaya atılıyor bu fikirleri. Onlar söyler ki yani işte hani Osmanlı dağılmasın önlemek için tek bir bayrak altında gibi fikirlerini ortaya atıyor. Ama milli egemenlik dediğimiz şey halkın yönetimi. Yani bunlar geri kurtarmaya çalışıyor. Yönetimde halk olsun demiyorlar, değil mi? Yani daha halkın yönetimi için cumhuriyetin kurulması gerekecek. O yüzden ne deriz? Yok dedi, yoktur dediğimizde B şıkkı bu soru için yoktur. Evet. Devam ediyoruz. Bu anlatıma göre Yüzbaşı Nakıbettin'in Mustafa Kemal'i daha çok hangi açıdan etkilediği söylenebilir? Bakıyoruz. Mustafa Kemal'in Samsun'daki kalabalık arasında görüp kendisinden övgüyle söz ettiği kişi, Selanik Askeri Rüştiyesi'ndeki Fransızca öğretmeni Yüzbaşı Nakıbettin idi. Mustafa Kemal, kendisine Fransızcanın ilk bilgilerini öğretmekle yetinmeyip, ülkenin ve toplumun geleceği hakkında ilk düşünceleriyle açılayan bu öğretmeninden Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin Selanik şubesini açarken de yardım görmüştü. Yüzbaşı Nakıbettin, Mustafa Kemal'i hangi açıdan etkilemiştir? Askeri olarak mı, sosyal olarak mı, fikir hayatını mı, iktisadi yani ekonomik hayatını mı etkilemiştir? Bunu soruyor arkadaşlar. Evet.
Onun hangi hayatını etkilemiştir? Evet Aybars.
Fikir hayatı.
Fikir hayatı diyor. Evet, Yüzbaşı Nafiüddin Bey fikir hayatımı ben de bakıyorum. Evet, fikir hayatını etkiliyor. Onun Fransızcaya yönlendiriyor ve onun fikir hayatını etkiliyor. Zaten o da Fransızca öğrenince Avrupa'daki gelişmeleri takip ediyor. Bu yüzden fikir hayatı, düşünce hayatı gelişiyor. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz. Buna göre Manastır Askeri İdadisi Mustafa Kemal'in durumlarından hangisi ya da hangilerine katkı sağladığı söylenir. Şimdi Manastır Askeri İdadisi'nde öğrenim görürken vatan şairi Namık Kemal ile eserlerinde Türkçülüğü öne çıkaran Mehmet Emin Yurdakul'u tanıdı. Tarih öğretmeni Kol Ağası Mehmet Tevfik Bey'in bilgisi ve onun Türk tarihine olan sevgisini artırdı. Şimdi vatan şairini okumuş, Türkçülüğü öğrenmiş ve tarihe ilgisi artmış. Buna göre hangisine katkı sağlamış? Milli kültüre bağlılığın artması, fikir yapısının şekillenmesi, milliyetçi düşünce yapısının gelişmesi. Hangilerine katkı sağlamıştır diyor. Evet. Evet Enes. Geliyorum. Evet.
Hocam Denizli dedim ben.
Deniz diyor. Milli kültür derken Türkçülük, vatan, evet. Fikir yapısı zaten bu üçle geliştiriyor. Milliyetçilik derken burada yine onlardan oynuyor. Bakalım D şıkkı mı? Evet, D şıkkı. Tebrikler. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal'in yaptığı bu çalışmalar milli mücadele liderliği açısından öncelikle hangi beceriyi kazandırmış? Öncelikle demiş bize. Trablusgarp Savaşı'nda Mustafa Kemal yerli halkı teşkilatlandırarak onları İtalyanlara karşı direnişe geçirdi. Derne ve Tobruk'ta İtalyanlar sahil şeridinden öteye geçemediler. Yani bu milli mücadele liderliği açısından öncelikle hangi beceriyi kazandırmıştır? Bunu soruyor. Organize etme mi, yani bir araya getirme mi? Yenilikçi mi? Açık sözlülük mü? Siyasi dehası mı?
Evet. Bakın bakalım size sorumuza. Bekir Efe mi yapmak istiyor? Peki Bekir Efe, sana söz veriyorum. Geliyor. Evet. Mustafa Kemal'in yaptığı bu çalışmalar onu milli mücadelede öncelikle hangi beceriyi kazandırmış olabilir? Yani İtalyanlara karşı burada halkı birleştirip savaşmış.
Siyasi de siyasi
Siyasi deha derken o yönetimle ilgili. Hani burada bize askerlikle ilgili bir şey lazım.
organize etme.
Organize etme olabilir. Evet. Yani halkı birleştirip örgütlemesi, organize etme. Bakalım. Kontrol edelim. Evet. Bekir Efe tebrikler. Gayet güzel. Evet arkadaşlar. Son sorumuz. Sadece bu bilgiden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir demiş. İtalya'nın Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'ı işgal etmesi üzerine Osmanlı Devleti içinde Mustafa Kemal'in de bulunduğu bazı gönüllü subayları Trablusgarp'a gönderdi. Sadece demiş arkadaşlar, bu bilgiden Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliklerine ulaşılabilir? Sizler de bakın bakalım. İrem Deniz.
Hayır. Alo.
Evet, İrem Deniz sen.
Şey, annemle konuşuyordum da hocam. Annem telefondan aramıştı.
Ha, peki. Müsait misin şimdi?
Şey, pek müsait değilim de annem bir şey diyordu da.
Tamam peki. Daha sonra dönelim sana. Evet. Kim yapmak ister? Bakıyorum. Evet Enes. Bir saniye.
Ben
Heh. Sadece bu bilgilerden hareketle hangi kişilik özelliğini söyleyebiliriz?
örgütleyici var.
Efendim anlayamadım. Cızırtılı geliyor.
Örgütleyici var.
Ha, örgütleyiciliği tamam.
Yani örgütleyiciliğe de eş anlamlı bir tane daha var orada kelime.
Hmm.
Halkı bir araya getirmek.
Teşkil, teşkilatçı.
Teşkilatçı var. Evet.
Bir de cesaretli.
Ama buradaki sadece bu bilgilere bakarak diyor. Yani şuradakinin dışında bir yorum yapmamızı istemiyor. Yani diyor ki burada işgal etmişler ve bunlar da gönüllü olarak bu Trablusgarp'a gitmişler. Yani bir adam savaşa gidiyorsa o adam nedir? Hani canını değil mi? Yani hiçe sayıyor demektir.
Evet.
Nasıl bir insandır o? Cesaretli midir, korkak mıdır? Savaşa gidiyor gönüllü olarak.
Cesaretlidir.
Cesaretlidir değil mi? Yani burada sadece halkı birleştirmesinden bahsetmiyor. Bu iki kelime halkı birleştirmek, örgütlemek demek. Bu yüzden hani burada bize sadece dediği için sadece burada gönüllü olarak subaylardan biri olduğunu söylüyor. Bu yüzden hani canını hiçe sayarak bir savaşa gidiyorsa o kişi cesaretlidir değil mi?
Evet.
Evet. Bakalım doğru cevabımız bu mu? Evet. Sadece dediği için cesaretli olduğunu burada alıyoruz. Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal'in kişilik özellikleri ve ünite değerlendirme sorularımız bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.